Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mahmut, şimdi sizlerle beraber yepyeni videolarda karşınızdayız. Şimdi Windows kurdunuz diyelim. Windows kurduktan sonra neler yükleyeceğiniz onları göstereceğim. Ben sadece indirdim kurdum zaten. Bayağı kuralı çok oldu Windows 8.1'e. Ben size göstereceğim. İlk önce ben şey yaptım. İlk önce bunu isterseniz yükleyebilirsiniz tabii. 8 Gadget Pack Setup, yani şu gadgetlar isterseniz yükleyebilirsiniz. İki tane antivirüs programı öneririm size. Biri Avast'ın, biri de ESET'in. İkisini de yükleyebilirsiniz. Microsoft Edge. O tabi bazı Windows'larda otomatikman geliyor. Ben Windows 8.1'de otomatikman gelmedi diye indirdim. Opera GX. O da çok güzel bir şey. Tarayıcı yani. Çok iyi bir tarayıcı o da. İndirmenizi tavsiye ederim. WinRAR var. 64 bit. İsteyenler 64 bit indirebilir. İsteyenler 32 bit. Bir de Yandex. Onun üstüne bir de Google Chrome var. Google Chrome'da indirin bence. O da çok güzel bir şey. Çok güzel bir tarayıcıdır yani. Ben şu an hepsini kurduğum için size gösteremiyorum maalesef. İlk kurduğum zaman gösterseydim o zaman şey yapardım ama şu an bu hafta zaten bayağı bir şeydim. Bu hafta bayağı bir işim vardı. Çok kanala video gönderemedim. Ondan dolayı bugün iki tane video gelecek. Biri buydu. Biri de sürpriz. Bu videodan sonra bir tane daha video gelecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Necdet Delioğlu kanalına da abone olmayı unutmayın. Bilgisayarı bozuk olanlar, fan temizleyecek olan, bütün bilgisayarla ilgili olan her şey Necdet abinin kanalındadır. Ben onu iyi kartına bırakacağım. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.